Merhaba, bu videoda Matrice 300 RTK ve Zenmuse P1 35 mm kullanarak oblik bir şekilde nasıl bir uçuş görevi yapacağımızı, bu görevi nasıl planlayacağımızı anlatacağız. Örnek olarak bir oblik görevin yapmanın bize faydası ya da ne tarz bir sonuç çıkaracağını görmek için bir örnek olarak bir bu şekilde kameranın 45 derece uçuş yaparak bir özellikle şehir merkezlerinde, tarihi yerlerde binaların bu kadar net ve köşelerin keskin çıkmasını sağlayan uçuş yöntemi oblik yöntemdir. Bu şekilde bir sonuç elde etmek için Matrice 300 RTK'da nasıl görev planlayacağımıza bakacağız. Şimdi kumandamıza geri dönelim bir. Karşımızdaki yazılım Matrice 300 RTK'nın yeni yazılımı olan versiyon 4'te gelen DJI Pilot 2 uygulaması. Buradan ekranın sol tarafındaki Flight Route menüsüne giriyoruz. Flight Route menüsüne girdiğimiz zaman yukarıdan Create a Route dediğimiz zaman karşımıza 4 tane görev seçeneği gelir bir. İlk videomuzda mapping'i kullanmıştık. Yani kameranın zemine 90 derece olarak nadir görüntüle yapmış olduğumuz işleri. Bu sefer ise oblik yöntemi kullanacağız. Oblik yöntemini seçtiğimiz zaman karşımıza harita ekranı gelir. Harita ekranından da bizden uçuş yapacağımız alanı belirlememizi istiyor bir. Örnek olarak İstanbul'da şehir merkezinde bir model çalışması yapalım bir. Mesela İstanbul tarihi Yarımada'da, evet, Balat mevkinde bir oblik uçuş yapmaya çalışalım bir. Bunun görev planlaması. Bunun için ilk başta yapmam gereken uçuş yapacağım alanın ortasına dokunduğumuz zaman karşımıza bir tane kare çıkar bir. Kamera seçmediğimiz için daha önce mapping videosunda da anlatmıştım. Bir kameramızı daha seçmediğimiz için bize uçuş bacaklarını ekranımıza getirmez bir. Bizim ilk başta alanımızı vermemiz gerekiyor bir. Uçuş yapacağım alanı bu şekilde tanımlayalım. Örnek olarak bir şu bölümde yapının olmuş olduğu bu bölümde kendimize alanımızı belirledik bir. Buradan ekranımızın sağ tarafındaki uçuş görevimizle ilgili detaylarımızı açıyoruz. İlk başta görevimize bir isim vermemiz gerekiyor bir. Hemen şuradan şöyle yapalım bir. Görevim ismimiz Balat 3D olsun. İş isminizi yazdıktan sonra bizden kamerayı seçmemizi istiyor bir. Aynı mapping'de olduğu gibi yine aynı mantıkta select kamera diyoruz. Buradan Zenmuse P1'i seçiyoruz ve 35 mm'mizi işaretledik. 35 mm'mizi işaretlediğimiz zaman oblik olan fotoğrafların bize 45 derecelik açıyla yapılacağını söylüyor bir. Aşağı doğru iniyoruz. GSD miktarımız Normal birinci uçuşumuz, yani kameranın zemine 90 derece çalışacağı uçuşta 1.26, oblik uçuşta ise 1.78 olarak vermektedir. Biz bu uçuş için görev yüksekliğimizi 100 metre olarak ayarlayacağız. Ondan sonra eğer görev yüksekliğinizi değiştirmek isterseniz bir eskiden bunun üzerine tıklayarak yapabiliyordunuz. Örnek olarak bir tıkladım. Dedim ki 150 metre veya Pilot 2 uygulamasında ekrandan pratik olması için buradan mesela 10'ar 10'ar düşürdüm ve tekrardan 100 metreye görev yüksekliğimi getirmiş oldum bir. Drone'umuzun kalkış hızı 10. Oblik uçuşlarda özellikle görüntünün çok stabil, keskin olması önemli olduğu için genellikle biz bu hızımızı saatte 10 veya 7 ile 10 arasında bırakıyoruz bir. Hatta şuradaki uçuş hızımızı daha da düşürelim bir. Drone'umuz çok yavaş bir şekilde rahat rahat seyir alsın bir. Hızımızı 7'ye kadar düşürdük. Oblikteki hızımızı soruyor bize. Oblikteki hızımızı da yavaşlattık bir. Gayet stabil bir şekilde yavaş yavaş rüzgardan hiçbir şekilde etkilenmeden bize uçmasını istiyoruz bir. Hızımızı da 7'ye getirdik. İşi bittikten sonra return to home, yani eve geri gelmesini istiyoruz bir. Buradan gelişmiş ayarlarımıza girelim. Gelişmiş ayarlarımızda bindirme oranlarımız 90 derecelik, yani şuradaki 5 tane uçuş yapacak bize. 1 numaralı uçuşumuzda 70'e 80, yani kameranın 90 derece olmuş olduğu uçuş. Geri kalan 2, 3, 4, 5, yani kameramızın 45 derecelik çalışacağı uçuşlarda ise 60'a 70 bindirmeyle uçacaktır bir. Buradan da görev bindirmelerinizi değiştirebilirsiniz. Görevimizin bacaklarımızın yönünü sormaktadır. Şu an bize yazılımın önermiş olduğu bacak düzeni gayet yanlış bir düzen. Çünkü biz özellikle binaların net bir şekilde çıkarmak istediğimiz için binaların cephelerine dik bir şekilde uçmamız gerekiyor. Onun için buradaki bacak düzenimizi şöyle hafiften de biraz daha kaydıralım. Eğer bunu tam denk getiremezsiniz buradan ben elle yazmanızı tavsiye ederim. Evet, 25 derece burası için gayet ideal. Marjinimizi biraz yükseltiyoruz. Bu kadar çok görevin içinde bu kadar tam 0'a 0 olmasını istemiyoruz. Çünkü benim vermiş olduğum bu alanı da çıkarmasını istiyorum bir. Onun için marjinimizi de yaklaşık şöyle 30 metre olarak ayarlıyorum bir. Evet, görevlerimizi yükselttik. Şimdi fotoğraflarımızı da zamana bağlı olarak ölçmesini istiyoruz bir. Şimdi bizim için görevi nasıl planladı ona bir bakalım bir. Drone'umuz S, yani start noktasından başlayacak. Birinci görevini, yani ekranda bir yazan görevi kamerayı 90 derecede kullanarak bir 4 dakika 29 saniyede 44.000 metrekarelik alanımızı 118 fotoğrafla gelecek. Bu görevi bitirdikten sonra hiç kendini aşağı indirmeden bir 2 numaralı görevimize geçiyor. Bir 2 numaraya tıkladığınız zaman evet. Burada ise 3 dakika 26 saniyede 59 fotoğraf çekerek 45 derecelik bu 45 bu yöndeki fotoğraflarımızı çekecek bir. Sonra 3 numaraya geçecek. Sonra 4 numara ve sonradan 5 numara. Yani bizim için şu mavi alan için aslında drone'umuzun efektif olarak kullanacağı alanı ekranda size vermektedir. Ve bu kadar drone'un dışarı çıkmasının sebebi bizim için özellikle biz bu alanı verdiğimiz için ve buraları da net bir şekilde alması için binaların cephelerini bu kadar dışarıdan bizim için fotoğraf çekmesi gerekiyor. Eğer bu kadar çok dışarı çıkmasını istemiyorsanız şu margin miktarımızı 20'ye kadar düşürelim bir. Evet, 20'ye kadar düşürdüğümüz zaman bir görevi çok az daha içeri almış olduk bir. Ama oblik uçuşumuzu bizim için bu şekilde tanımlayacak bir. Toplamda 5 defa uçuş yapacak. Tekrardan hatırlatalım. Birinci de 90 derecelik fotoğraflarımızı, 2, 3, 4 ve 5'te ise 45 derecelik fotoğraflarla bizim için bu görevimizi tamamlayacak bir. Yaklaşık bir hesap yaparsak da yaklaşık 4 dakika diyelim. 4, buradan da bir 4. Ortalama hepsini 4'er dakika olarak düşünürsek bir 20 dakikada yaklaşık 40.000 metrekarelik bir alanın bizim için gayet güzel bir şekilde modelimizi çıkarmış olacak. Bu işimizi de bitirdikten sonra ayarlarımızı buradan kayıt tuşuna basıyoruz. Evet, görevimizi de kaydetti. Artık drone'umuz bu görev için yapmaya hazırdır.